Her zerresiyle Allah'ın varlığını haykıran kainatın içinden sadece bir gezegendir dünya. Diğerleriyle iç içe bir sistemde, aynı zamanda kendine has bir düzende. Dünyanın bu halini kendi içinde temsil eden bir adalar ülkesidir Japonya. Fırsat bilen için her hadise hikmetli bir kazanç olur.
Aşhadu
Ashhadu alla ilaha
alla ilaha illallah
illallah wa ashhadu anna Muhammadan
ve eşhedü enne Muhammeden Muhammeden Resulullah.
Muhammadan Rasulullah.
Hayır.
Asırlarca sadece geçim kaynağı sanıldı ticaret. Halbuki Müslüman için ticaretle kazanılan yalnızca meta değil, cennetti. Japonya'da İslam ilk kez on dördüncü yüzyılda ticaret için adaya gelen Arap ve Hui Müslüman tüccarlar sayesinde duyuldu. İslam'ın daha geniş kitlelerce tanınması ve yayılması ise Hazreti Muhammed'in Hayatı adlı bir kitabın tercümesiyle bin sekiz yüz yetmişlerde oldu. Başka bir ülkeyle kara sınırı olmayan Japonya'nın asırlarca dünyaya kendini kapatması, İslam'la tanışmasını geciktirmişti. Asırlarca İslam devleti olmakla şereflenen Osmanlı, Japonya için on dokuzuncu yüzyılda emin ve etkili bir devletti. Japonya'da İslam'ın yayılmasındaki üçüncü önemli safha, bin sekiz yüz doksanlarda başlayan Osmanlı ile ilişkilerdi. bin sekiz yüz seksen yedide Japon Prens'in İstanbul'u ziyareti sebebiyle ikinci. Abdülhamit Han, Japonya'ya bir heyetin iade-i ziyarette bulunmasına karar verdi. Bu doğrultuda gönderilen Ertuğrul gemisi Japonya'ya ulaştı ancak geri dönüşünde battı. Gemiden sağ kurtulanlar oldu. Torayino Yamada ve Shotaro Noda adlı iki Japon da sağ kurtulanlar arasındaydı. İstanbul'a gelen ve padişahın isteğiyle sarayda kalarak subaylara Japonca öğreten bu ikilinin kalplerine başka bir güneş doğmuştu. Yamada Abdülhalil'di artık, Noda ise Abdülhakim'di.
Güneşin doğup battığı, her şeyden kıymetli olan bir kişinin hidayetine vesile olma ümidi, Japonyalı Müslümanları harekete geçirdi. Dünyada olmak yetmemişti bazılarına, dünyaya sahip olmalıydılar. Birinci Dünya Savaşı adıyla devam eden savaş sürecinde Bolşevik devriminden kaçan Kazanlı Müslüman Tatarların göç ederek Japonya'ya yerleşmesiyle Japonya Müslümanları için yeni bir dönem başlamıştı. Bunlar Türk göçmenlerdi ve Japonya'da kalıcı olarak ikamet eden ilk Müslüman topluluktu. Çeşitli şehirlere yerleşen bu Müslümanlar toplumda kabul görmüştü. Etkileşim arttıkça ihtidalar oluyor, yeni Japon Müslümanlar katılıyordu Müslüman topluluğuna. Samimiyet ve azmin açacağı tüm kapılar açıldı Japonya Müslümanlarına. Japonya Müslümanlarından Ken Ishi Sakamoto, bin dokuz yüz yirmide Kur'an'ın Japonca'ya tercümesini yaptı. Daha önce ziyarette bulunduğu Japonya'ya bin dokuz yüz otuz dörtte ailesiyle yerleşen Kazanlı alim Abdürreşit İbrahim, Tokyo Camii'nin inşasına başladı. Bu esnada Japonya'nın ilk camii Kobe ismiyle bin dokuz yüz otuz beşte açıldı. Japonya'nın dönemdeki yöneticileri ve toplumun ileri gelenleriyle samimi ilişkileri olan Abdürreşit İbrahim, tamamlanan Tokyo Camii'nin imamlığıyla yetinmedi. O, Japonya'nın İslam'ı tanıması için hem tebliğ faaliyetlerinde bulundu hem de resmi makamlarla temaslar kurdu. Bu sayede İslam, Japon devleti tarafından tanınan bir din statüsüne kavuştu. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Japonya'da İslam'a ilgi artmıştı. Japonya'daki bu yöneliş uzun süreli olmasa da ve politik nedenlerle başlasa da hidayete açık kalpler için İslam kapısı her daim açık kalacaktı.